Bağlama virtüözü Mehmet Erenler'den kötü bir haber geldi. Usta sanatçı pankreas kanseriyle mücadele ediyor. bin dokuz yüz kırk altı doğumlu sanatçı, T R T İstanbul Radyosu olarak yirmiden fazla albüm çıkarmıştı. Karpuz Kestim Yiyen Yok, Değmen Benim Gamlı Yaslı Gönlüme ve Bir Çift Turna Gördüm'ün aralarında olduğu Türk halk müziğinden birçok türkü derleyen sanatçı Mehmet Erenler hastanede tedavi altına alındı. Anadolu Ajansı'ndan Ömer Mirza Şeker'in haberine göre bir süredir pankreas kanseriyle mücadele eden klasik bağlama virtüözü Erenler, İstanbul Bahçelievler Devlet Hastanesi Palyatif Servisi'nde tedavi görüyor. Ankara'da bin dokuz yüz kırk altıda dünyaya gelen sanatçı sekiz yaşında kendi kendine bağlama öğrenmeye başlamıştı. on üç yaşında Muzaffer Sarısözen'in Yurttan Sesler programına katıldı. bin dokuz yüz altmışlı yılların başında çeşitli gazinolarda çalışarak kendini geliştirdi. T R T'nin bin dokuz yüz altmış altıda açtığı sınavı kazanarak Ankara Radyosu'nda göreve başladı. İlerleyen yıllarda İstanbul Devlet Konservatuarı'nda öğretim üyesi olarak çalıştı. bin dokuz yüz seksende kendi isteğiyle atandığı İstanbul Radyosu'nda bağlama sanatçısı ve koro şefliği görevlerini üstlendi. Yurt içi ve dışında pek çok konser, seminer veren usta sanatçı çok sayıda sanatçı yetiştirdi. Otantik çalış biçimine sadık kalarak kendi üslubunu oluşturan nadir bağlama sanatçılarından olan Erenler, özellikle açış adı verilen serbest ölçülü doğaçlama çalış geleneğinin teknik hakimiyeti, duyarlılığı, yaratıcılığı ve birikimiyle dinleyicilerin beğenisini kazandı. T R T İstanbul Radyosu sanatçısı olarak görev yapan Erenler yirmiden fazla albüm hazırladı. Çalış üslubu ve icra yetkinliği açısından benzersiz bir tavra sahip olan Erenler, otantik çalış biçimine sadık kalan fakat bu çerçeve içinde kendi kişisel üslubunu yaratmış olan nadir bağlama sanatçılarından. Teknik hakimiyet, duyarlılık, yaratıcılık ve birikim gibi vasıflarının üst düzeyde olması ve dinleyici üzerinde yarattığı etkiyle tanındı. Perde baskılarındaki yumuşaklığı, kendine has geçkileri ve motifleri, süslemeleri yerli yerinde ve dengeli bir dağılımla yapması, alışılagelen çalış tekniğinin çok ötesinde bağlamada bir ekol olarak gösterilir. İcracılığının yanında derlemeci ve koro şefliğiyle de tanınıyor. Son yıllarda kendi adını taşıyan YouTube kanalında müzikseverlere sesleniyordu. Birçok derleme çalışmasına imzasını atmış, bağlamada teknikler oluşturmuş sanatçının bozlak açışını dinleyip de etkilenmemek elde değildir. Zara'yla yaptığı Şad Olup Gülmedim çalışması ayrı bir güzeldir. Öyle çalıyor, öyle söylüyor ki insanın içinde birçok duyguyu harekete geçiriyor. Derlediği türküler kendine has ses tınısı ve bağlamadaki icra yeteneğiyle bu topraklarda yetişmiş kendi alanının efsanesi. Biz de usta sanatçıya şifa diliyoruz.